Yapabilirsiniz buraya. O sonra zamanla çıkacaktır ortaya. Zamanla uzadıkça belli olacak. Şöyle şöyle. Hafif hafif bakın, yumuşaması lazım bu. Şimdi buraya geçelim. Şöyle yavaş yavaş bakın. Şöyle. Şöyle. En sert yer zaten burası. Kulak arkası gelen yer. En sert yer burası. Şurasını rahatlatın. Burasını e, rahatlatmak için şu sivri çeneniz, çene hattını ortaya çıkarıyor. Boynunuz uzuyor, çene hattı ve gıdıyı etkiliyor. Şöyle ittirelim ki bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Evet, şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Evet, şöyle. Şöyle de yapabilirsiniz isterseniz. Evet, şimdi şuradaki uzatalım kaslarımızı. Yan çevirin başınızı. Şimdi bu tarafı da uzatalım. Evet, nasıl oldu? Şöyle. Evet. Şimdi şu çizgileri yapalım. Şuradan başlayalım. Şu iki elimizle bakın. Baş parmağımız arkada, şu önde. Şöyle. Ama deriyi sakın deriyi tutmayın. Dokuyla beraber. Kalın kalın tutun bakın. Dokuyu tutun. Dokuyla yavaş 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 buraya geldik. Şimdi onu elimizi hiç kaldırmadan diğer elimizle tutalım. Baş parmak ve işaret, baş parmak ve işaret mi oluyor? Evet, işaret parmağı. Şöyle iki üç kere aynı yeri yapalım. Yavaş yavaş yukarı çıkacağız. En çok çizgilerimiz benim şurada iki tane var. Orada yoğunlaşalım. Şöyle gidelim. Platizmayı arkaya alalım. Bakın şöyle yavaş yavaş bakın. Bakın kendi kendine yürüyor. Şöyle. Evet. Eskiden benim boynum hiç yoktu. Çok kısaydı. İşte ben böyle egzersizleri yapa yapa uzadım. Kaslı. Yani vücudunuzda nasıl spor yapınca istediğiniz, vücudunuz istediğiniz şekle giriyor. Yüzümüz de boynumuz da öyle işte. Ne şekil verirsen oraya o hale geliyor. Kan dolaşımı hızlanıyor. Zaten en önemlisi o. Kan dolaşımı gelince zaten gıdı da olmuyor. Burası daha çabuk iyileşiyor.